Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kutu biriktirdiğim hesabım, yani Pro King hesabımdayım. Yanlışlıkla tıkladım. Bu sefer bu hesapta kutu kasmayacağız. Çünkü bu hesapta gördüğünüz üzere Barley yok. Yani e, Gmail de yok. Bu hesap, bakın hatta burada görebilirsiniz. Ücretsiz en başta. Yani Gmail olmadığı için size de veremem bu hesabı. O yüzden Gmail olan bir hesabıma geçmeyi düşündüm ve daha fazla kutu biriktirmeme gerek yok. Buradaki kutuları açayım dedim. Bugün buradaki kutuları açacağım. Önce buradan başlayacağım. Sonra Brawl Pass'a gideceğim. Başlıyorum. Özel etkinlikleri aldım. Çok heyecanlıyım şu anda. Shelly'e vereyim bu yirmi beş şeyi. İlk savaş kutusu hiçbir şey çıkmadı. Ve ilk karakter Jessie'miz geliyor. elli altın. yirmi beş şey. Bunu da Shelly'e vereceğim hepsini. Hepsi Shelly'nindir. Yine çıkmadı. Niye çıkmıyor hiçbir şey? Bundan da çıkmadı. Öyle çok bir şey de beklemiyorum aslında be. Daha bir karakter çıktı, Jessie'miz. Başlıyorum. Brawl Pass'taki ilk büyük kutuyu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Aa, Poco geldi. İlk kutudan çıkan karakter Poco. Poco geldi. İki karakter çıkmış oldu videoda. Hiçbir şey gelmiyor oğlum. Hesap, hiçbir şey yok hesapta oğlum. Hadi bir şey gelsin artık. Hala gelmedi. Mega'da bir şey gelecek. Mega'da bir şey gelecek. Ümidim var. Açtım. beş yazdı. Aa, gene de geldi. Rico geldi. beş yazınca niye geldi oğlum? Herhalde bu hesap iğrenç olduğu için gelebiliyor beş yazınca da. üç karakterimiz çıktı. Yani böyle destansı gizemli falan beklemiyorum da yani en azından böyle enderleri maxlayayım. Onu istiyorum. Süper enderlerden iki üç tane falan desen yeter. Bir tane daha mega var ileride. Aha, bir tane daha Penny geldi. Penny'miz de buradan geliyor. Buradan bir şey gelmedi. Ve diğer bir, aha altı yazdı. Bir şey daha geliyor. Leon. <laughs> E Leon ne? Barley geldi işte. <laughs> Bir tane de ücretsiz. Bundan da bir şey çıkmadı. Hep YouTuber'lara özenmişimdir lan böyle. Hep böyle dokuna bekle. Dok, bu arada son kutuyu açıyorum. Dokunu bekler. Dokun yazınca açarız. Çünkü bir tane kutumuz oluyor bizim. Onlar bir bundan çıkmasa diğerinden çıkar diye dakikasında basıyor. Ve son kutumuzu da açtık.
Dükkan yenilenmiş. Aa, burada da ücretsiz kutu var. Bundan da çıkmadı. Tüh. Bari o ücretsizden çıksaydı böyle çok güzel olurdu. Tamı tamına beş karakterimiz çıktı. Penny, Rico, Poco, Barley ve Jessie. Şunları yükseltelim direkt. Şöyle. Ben hesap böyle aklımda şey vardı böyle. En bir tane süper ender, süper enderlere enderlere maxlarım. Sonra gizemli çıkarırım. Ondan sonra kronomatik çıkarırım. Gerçekte. İğrenç. Bu arada arkadaşlar siz de eğer kutu biriktirdiğiniz bir hesabınız varsa bana verebilirsiniz. Ben açabilirim oradaki kutuları. Sizin eliniz ağrımasın. Bu hesap böyle oldu. on bir karakterimiz oldu. En azından şeyleri maxladım yani. Hayalimin yüzde yirmisini falan gerçekleştirdim. Enderleri maxladım ama süper enderleri de maxlamadım. Aklımda mesela Gale çıkabilir diyordum. Leon çıkabilir diyordum da. Yani boşver. Bu arada arkadaşlar kulüp açayım mı açmayayım mı? Yani bir tane kulüp açmak istiyorum. Çünkü sizinle savaşacağım, bir şeyler yapacağım sizinle. Yani siz bir aynı kulüpte bulunmazsak sizin yani her birinizi tek tek uğraşamam ben I D alacağım, bir şey yapacağım diye. Bir sürü kişiyle iş yapacağım çünkü. O yüzden bir tane kulüp açabilirim arkadaşlar. Hatta şimdi açayım. Açacağım bunu. Kanalın ismini koyacağım. Berat Akadem. Dur. İ. <laughs> Berat Akademi. İğrenç yazıyorum. Akademi resmi kulübüdür. Herkes gelsin. Cuma mesajı gibi oldu. <laughs> Şimdilik sıfır yapacağım burayı. Yani kulüp büyüdükçe yükselteceğim. Oluşturdum. İsteyen gelsin. Berat Akademi, Pro King, Başkan. Diğer hesaplarımı da getireceğim bu kulübe. Birkaç maç atalım yeni karakterlerimizle. Hatta şey seçeyim, yeni Justin'le oynayayım. Burada herkes illa Jesse ile oynayacak. Şöyle dört kişi geldi. altı kişi olduk. Tamam. Arkadaşlar bu arada niye... Aa, şey seçildim o ye.
Şurada saklanayım. Savaşmayacağım. Kaçacağım ve kazanacağım. Aha. İlk yani videodayım ve ilk maçımdan. Oğlum adamda pem var. Bende hiçbir şey yok ki. Yazık bana. Allah. Bu arada niye böyle günlerdir video atmıyorum derseniz, ders programı dakikada bir değişiyor bizim. O yüzden de yani her değiştiğinde de o saatte bir ders oluyor. Yani o yüzden de video atamıyorum. Hadi taretli uğraşın orada. Derslerim falan vardı. Yeğenim gel geldi. Onlarla uğraşayım derken videoyu aksattım. O yüzden video çekemiyorum. Yalnız daha canımın hiçbir şey azalmamış yani. Cansızım şu anda ben. O yüzden video atamadım yani. Başka bir şey gelmesin aklınıza. O yüzden bugün üç video atacağım. Günde iki video değil. Hafta sonları atacağım bu arada. Pazar günleri sadece. Pazar günü üç video. Böyle işleyecek bu kanal. Çünkü derslerim oluyor. Cumartesi bile tüm gün doluyum yani. Sabah sekiz elliden başlıyor. Eskiden ara sıra boşluk vardı. O boşluklarda da video çekiyordum. Ama şimdi hiç boşluk yok. Ama yine de haftaya değişecekmiş. Belki daha güzel olur ders programı. O zaman video çekmeye devam edebilirim. Siz şununla uğraşın kardeşler. Ben seni şöyle bir alırım. Sen de şöyle şurada çok kaşınmış görünüyorsun. Gelin hadi, öldüreceksiniz. Öldürün hadi. Bekliyorum. Bekliyorum hadi. Hadi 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 al. Bitti. Yendim. Hepiniz eziksiniz. Bir tane bakayım oğlum şu G'li olan falanlara. Para mı yatırmış yoksa şansı mı yaver gitmiş? Bakalım. Şu Aspaku herhalde karakter olarak çıkmış. Pem nasıl çıkmış şunlara ya? Of. Şanslısınız oğlum lan hepiniz. Hepiniz şanslısınız. Sade şans. Bu arada şunu da açabilirim ha. Yani video daha var bitmesine. Açarım onu da. Bura benim hesabım. Diğer hesabım. En son Pem çıktı. Hala bir şey çıkmıyor oğlum ya. iki üç aydır bir şey çıkmıyor. Shelly'yi de maxladım da ona da yıldız gücü çıkmıyor. Dün bir tane otuz elmasa kutu açmıştım. Büyük kutu. Ondan şey çıkmıştı. Ee, Jesse'nin ikinci yıldız gücü. Birincisinde şok dalgası yapıyordu ya T R T. Diğerinin tam anlamadım. Onu hiç kullanmıyorum. Şok dalgası daha güzel bence. Al uleyn. Uleyn sen daha eziksin. Nereden biliyorsun saklanmayı?
Kankiler bakın bu maçı yenmemiz lazım, tamam. Anladın yoksam yok. Hiç böyle değildi lan planımdaki. Kaç gündür bu videoyu planlıyorum oğlum lan ben. Planım hiç böyle değildi. Yani şey böyle efsaneviler mefsaneviler. Yani o kadar kutunun yüzde doksanı boştu. Allah Allah, sinirlendim ya. Aslında bu hesapta e, şey olsaydı bu hesabın geleceği iyiydi. Neyse bundan sonra bu hesabı size veremem arkadaşlar. Şeyi yok çünkü bunun giymeyle. O yüzden bundan sizle böyle deney yapmak için falan kullanacağım bu hesabı. Oğlum senin taretin varsa benim de var lan. Taretleri saldırın. Acaba kiminki yenecek lan? Benimki yendi. Oha. Yenildik, boş verin hadi. Adam orada saklanıyor ve sizin tepkiniz beklemek mi oğlum? Gidin dalın lan. Korkmayın oğlum, dalın. Birlikte dalarsak başarırız. Birlik her şeyin önünde geçer. Yalnız yenildik bu maçta. Hadi ağlayalım. Ben taretimin yanında duracağım. Siz gidin savaşın, yenemeyiz bundan sonra zaten. Bak tipe bak. Tek atıyor hepimize zaten. Ben de Penny ile oynayacağım lan diğerinde. Penny çok güzel oynanıyormuş burada. Jessie ama Jessie de güzel oynanıyor ama maç bitti. yüzde yirmi altı. Ben de alsaydım belki yenerdik. Belki o da. Ve belki atarsan yener. Pani nerede lan? Pani. Pani hani. <laughs> Aha gene ben şeyim lan. Oğlum videonun hatırıma yapıyorum bunu Supercell. beş bin maç atsam yapmazsın beni. Amacın ne yani? İsteyince yapmıyorsun. İstemeyince yapırsın. Aa yine ben yeneceğim ezikler. Aha. Tipsizlere bak. Taretimle uğraşın. Bunun tareti o kadar güçlü değilmiş lan. Bugün bunu fark ettim. Yani şeyli halinde bile. Boss halinde bile. Benim taretim onunkini yendi. Ama onunki yavaş sıktığı için. Yoksa benimkinin içinden geçerdi o. Aynı hızda vursalar. Mesaj geldi. Şöyle şöyle. Al sen de bunu. Ben de şuraya saklanıyormuş gibi yapıp aslında birden kaçma taktiği yapayım. Sonra şöyle güleyim. Sonra şunu şöyle atayım. Taretinle uğraşmaya çalışayım. Sonra uğraşmayayım aslında. Sonra al sana diyeyim. Sonra onu öldüremedim be.
Kaçmak yalnız burada en iyi taktik. Savaşınca hiçbir şey yapamazsınız. Kaçın. Küçüklerden korkun ama kaçarken öldürün yani. Sıkın işaretlemeden şöyle ara sıra işaretleyin önünüze gelirlerse. Al sana. Al lan. Huka mika biça biça. Bra bri bri bra. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum, söylemiştim ama e, siz kutu biriktirdiğiniz hesabınız varsa bana verme verebilirsiniz arkadaşlar. Kutu biriktirin. Ben onları alır kutu açarım. Güzel olur bence. Alın lan. Güzel olur yani. Ben de o hesapta yani bu kırk dört gün sonra bu şey bitecek ya arkadaşlar. Ee, bu sezon. Diğer sezonda otuza kadar geleceğim. Öyle bitireceğim. Mesela bu sezonun bitmesine kırk üç gün yazıyor. kırk üç gün sonra bitmeyecek yani o hesapta kutu devam ettireceğim. Diğer sezonun da otuza kadar gelince bitecek. Bundan bir karakter çıksın. Çıktı mı? Tabii ki de hayır. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Birazdan gene video atacağım. Diğer ki diğer videom o hesapta mı olsun Roblox'ta mı diye Roblox olur büyük, büyük ihtimal. Çünkü hiç Roblox atmıyor, Roblox atmıyorum kaç gündür. Böyle. Neyse arkadaşlar video abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Ee, ilk videomu kırk kişi izlemiş. otuz dokuz ama ben yuvarlıyorum. kırk kişi izlemiş ama şu anda on bir abonem var. Yani izleyenlerin hepsi abone olsun. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olun. Bye bye. Bu arada kulübüme de, kulübüme de gelin. Bye bye arkadaşlar.